Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüme... Bu ağaç hala duruyor burada. Bu ağacı kesmemiz lazım. Geçen bölüm en son biraz öküzlük yaptığımdan dolayı bazı sıkıntılar çektik. Ama yapacak bir şey yok. Halledilir. Aklıma şöyle bir şey geldi. Gübre kutusu yapayım. Odunum var mı direkt? Bir tane var. Neyse şunların hepsini çevirmeyeyim. Belki odun kömürü falan yaparım. Yanlış değilsem slab'den yapılıyor diye hatırlıyorum ama şöyle miydi o? Dur, bir tane daha lazım. Bekle, yetmedi bu. Gübre variliydi. Kutusu da değil. Gübre varili. Şöyleydi diye hatırlıyorum. Nasıl değil ya? Şöyle miydi? Böyle de değil. Aşağısı blok olabilir mi? Aşağısı blok, yanları mı şöyleydi? Ya da çıkarmış olabilirler şeyden. Emin değilim. Yani gübre varilini şeyden çıkarmış olabilirler. Kullanmayalım diye. Ay kız, düşeceksin aşağı. E, süt satılıyor mu bu arada? Bir şey merak ettim. Şimdilik sadece marketten e, süt satılmıyor. Sütle ne yapacağım oğlum o zaman? Pasta kek mi yapacağız? Onlar da satılmıyor ki. Yumurta falan satılıyor mu burada? Yumurta da satılmıyor. Zaten yumurta olsa saçma olurdu. Kolay olurdu daha doğrusu. İnek derisi falan satılıyormuş. Yani. Şimdi karpuz tohumu... Buz satılıyor mu markette? Buz var mı buz? Malzemelerde de direkt su var. Ne diyor? sekiz bin anan. Abi bu nasıl bir para ya? sekiz bin dinar nereden şey yapacağım kardeşim ben? Şimdi mevzumuz şu, adayı daha fazla büyütemiyoruz. Taş kassam şu an taş taş da bir işimize yaramayacak da taşım yok. Ha, yok elli altı tane varmış, tamam. Taşım var, taşım var, sıkıntı yok, taşta sıkıntı yok. Tahta kazma kırılmıyor galiba. Bunu bir at bakayım. Şu taşla gerçi bir şey kazmaya gerek yok. Şunları bir salla. Şimdi adayı kırık taşla büyütmek yerine toprağın altını ben bir tak konuşamıyorum. Şu an burası tek blok ya. Kırınca direkt aşağı gidiyoruz ya. Buranın altını bir kat şeyle kaplamak istiyorum şu an. Kırık taşla. Ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Acaba şuradan kendimi aşağıya atıp elime sadece bir tane şey alıp taş alıp kendimi aşağı atarak şey mi yapsam? Bunu da bir çıkar. At bunu da içine. Arayüz çok küçük, farkındayım, bunu büyütemiyorum. E bilen varsa yazsın. Ben bulamadım. Şöyle dursun. Bak şöyle yapacağım. Yapabilirsem.
Buradan aşağı şu an zaten koyamam bak. Şöyle bakıyorum hop. Koydum tamam. Hedefim buydu. Aa, adadan düşünce ölmüyoruz mu lan? Gerçi elimdekiler gidiyor da olabilir, emin değilim. Nasıl gidiyorduk adaya reis? Adama nasıl giderim? Slash spawn. Tamam geldik. Şimdi şu ağacı sökeceğim birazdan. Hatta direkt onu ben bir sökeyim. Sırrı bir geri ver. Alt katı full taş döşeyeceğim. Daha iyi olacak. En azından bir şey kırdığım zaman, en azından şu toprağı kırdığım zaman yok olmayacak. Toprak aşağı uçmayacak. Adayı da bu şekilde genişleteceğim. İleride şey yapacağım. Toprak aldığım zaman direkt taşın üstüne döşeyeceğim. Daha rahat olacak. Kırdığımda hani aşağı düşer miyim falan filan şeyim olmayacak. Ama önce şu ağacı şuradan bir sökmem lazım. Çok canımı sıkıyor benim. Kesin başka bir yerinde vardır da. Şurada bir yerde kesin vardır başka odun. Ben biliyorum. Net vardır. Tamam artık yok gibi dökülüyor. Tamam. Gübre varilini yapabilseydim şey yapacaktım ya. Direkt şu işte bol bol ağaç çekerdim. Bunların saplinglerini atardım. Karpuzları direkt tohuma dönüştürüp onları atabilirdim. Onları şey yapardım, iyi olurdu. Şimdi şuradan adamımızı ufaktan artık geliştirmeye başlayalım. Şuradan bir blok aşağı inip. Şimdi sıkıntı şu. Buranın altını nasıl kaplayacağım? Hadi burayı yandan büyütürüz ya, şu orta kısmın altını nasıl kaplayacağız? Orayı yaptık bir kere. Bunun altını nasıl kaplarız söyleyeyim bak. Ama onu kırınca o gene aşağı uçacak. Nasıl yapacağız onu? Sudan yapabilirim. Ama suyla aşağı uçma ihtimalim var. O yüzden taşlarımın yarısını alayım. Hatta yarısından da azını alayım. Suyun içinde çünkü anasını satayım. Shader'dan görmüyorum ki ben bunu. Shader'dan göremiyorum. Buradan bir kat daha aşağı inebilir miyim peki? Bu taşın ucuna bir taş daha koysam, bir kat daha aşağıya insem, altını öyle doldursam. Öyle yapılır bak. Öyle olur. Onu da şöyle yapacağız. Dur, taş kazılır zaten. on iki tane taşım var mesela. Ölebiliyoruz mu yani? Ölüyor mu yoksa direkt elimdeki loot'la beni lobiye mi atacak? Dur bakayım şöyle. Aşağı attım kendimi, koydum bir blok. on bir tane taşım var. Tamam, ölme yokmuş.
Yani elimizdeki loot gitmiyor en azından. Şimdi buradan bir kat daha aşağıya iniyorum. Ulan iki kat mı taş yapsam altını? Gerçi niye iki kat taş yapayım? Ne işe yarayacak? Onu biraz boşuna yapmış oldum. Bir kat daha inersem tam altına girerim. Burayı full doldururum. Hemen bir kat daha inelim. Tamam. Hatta ben burada yazmaya başlayayım komutu. Yazamadım. Şimdi bak on numara oldu burası. İzle şimdi. Şuradan bir blok daha aşağı indim mi? Hop. Tamam, mis gibi oldu. O ne lan? Bedrock'a şey koyabiliyoruz mu? Altına bir tane bedrock atmışlar. Böyle koyarım. Direkt oraya koydurtmuyor da. Ama bir saniye dur. Benim buradan bir arkaya dolanmam lazım. Şunu da koy. Buradan arkaya dolanıp arka taraftan başlayıp buraya doğru gelmem lazım. Ver bakayım şeyi. Enayi gibi çimenleri mundar etmeseydim kemik tozunu basardık çimene. Oradan şey olurdu. Nedir onun adı? Bu parçayı da kırarım bu arada. Bu taşlar gidebilir yani. O çok önemli değil. Ee, şimdi nasıl yapalım? Bunun etrafından mı dönsem? Suya girersem düşebilirim. Şuraya blok koyarsam su akacak çünkü. Uçtan, heh, tamam ucuna koyabiliyorum zaten. Şöyle koyayım ben. Suda sallandığı için <laughs> bak direkt şurayı bir kapatırsam, heh, burası gitti. Burası da tamam. Kazmam şeyde kaldı. Kazmayı bir alayım da geleyim. Ver bakayım. Aşağı uçmadan. Şuradan şimdi şöyle yapacağız. Şunu bir kır. Aşağı gitsin, taş önemli değil. Taş şey yaparız. Buluruz, hallederiz onu, o kolay. Şimdi buradan da şu uca dizmem lazım. Şöyle. Heh. Öbür ucundan burayı kapatırım muhtemelen ya. Tamam. Buranın altını da temizleyelim bir yandan. Tamam. Burayı kapatacağız. Bir de şu yan taraf kaldı. Suyun olduğu taraf. Tamam. Burayı da buradan kapatırız. Mis gibi oldu. Şimdi taş kasmamız lazım. Şimdi buna girecektim ben de. Şeye. Şunu kırsam mı ya? Bunu kırsam ne olur? Zaten o suya değince şey olacak. Burası şöyle açık olsun.
De abi sen çok geç taşa dönüşüyorsun. Niye öyle o? Heh. Böyle hızlı hızlı olman lazım ya. Bunu biraz daha uzatmam lazım ben. Bu blok daha uzatsam mı acaba? İşte taş ya bu. Tahtayken tam denk geliyordu. Şimdi taş olduğundan daha hızlı kazıyorum. Lav yetişemiyor. Geç akıyor lav. Üçlü olsa ama kurtaracak gibi. Ama üçlü de akar mı acaba? Gerçi lav akar o. Onu nasıl uzatırız? Dur bakayım. Şurayı bir blok daha açarsam zaten buranın altını da yaptım. Dur hemen ayarlayalım burayı abi. Şöyle. Şunu da şuradan kır. Şuraya koyalım. Burayı da kırdığım zaman altını da doldurduk. Tamam, burası da su oldu da bu su bir tık aşağıda kaldı. Şöyle yapayım. Suyu ortadan dökeyim. O zaman olur bak. üç blok oldu zaten. Suyu şuradan döktüğüm zaman. Ha, şu kurur mu acaba? Kuruyabilir. Neyse önemli değil. Şuraya yaptık zaten onu. Ondan bir şey olmaz. Tamam şimdi bak. Lavı da. Aa, ama burası şey oldu. Neyse şunu kıracağız. Burası iptal. Bir şey olmuyor mu oğlum? Bunu kırmam mı lazım illa? Neyse aşağısı boş şu an oranın. Buraya şey yapmam. Şimdilik şöyle yapalım hemen taşla. Lavı şuraya bir blok daha akıtacağız. Tamam üçlü oldu şimdi bak. Şimdi her türlü anasını sattımın dur. Nereye akacak bu? Burası niye taş olmadı? Burası niye taş olmadı? Çünkü altını doldurmam lazım şuranın. Ama bir saniye, altını doldurursam nasıl akacak ki o? Lan burada bir su daha mı var? Nasıl oldu bu iş ya? Yok, su yok orada. Dur bakayım. Yani şuranın şöyle olması lazım. Tamam bak. Burayı şimdi tam ortaya koyduğum zaman eşit akması lazım.
Çok yavaş akıyor ya, bu server'ın sıkıntısı bu arada. Ama işte böyle olduğu zaman olmuyor. Köşeden akıtınca nasıl oluyor? Buraya şeye değmiyor. Buraya bir blok koyarsam su akmayacak. Üçlü olmuyor bu. Bir su daha lazım. Neyse şimdilik şurayı şöyle iptal edeyim. Burası böyle dursun da. Şuradan biz ikili devam edelim. Karpuzumuzu alalım. Karpuzları satacağız. Yeterince büyütebilirsek tabi. Daha karpuzlar burada da var. Lan burayı da boşuna kırdık buradaki şeyi. Neyse denemiş olduk. Oraya ben bir daha vardır karpuz tohumu. Yokmuş. Bir tane yapalım oraya geri ben ekeyim de onu. Gene burada büyüsün o. Kemik tozu var mıydı? Yok. Kemik tozunu en son basmıştım. on tane karpuzumuz oldu. altmış dört taneye kaç para veriyordu bu? Böyle biraz zor kasacağız biz bunu ya. altmış dört karpuza yirmi dört veriyor. Bana bir tane çimen lazım. sekiz bin miydi? Neydi çimen? Oğlum şey kasmak çok zor ya. Yanlış yaptık abi bak. altmış dört buğdaya otuz iki diyor. Çimeni ilk başta kırmasam ben daha kolay olacaktı her şey. Neyse benim eşekliğim. Yapacak bir şey yok. Şuradan taş kasmaya devam. Aşağı şey yapacağım. Alt tarafı. Ak artık. Çok yavaş akıyor. Bunu ileride pistonla mistonla otomatiğini yaparım ben. Bu arada bir sonraki Minecraft yayınına şey yapacağız. Tavna girişimizi yapacağız. Krallık falan kuracağız. Nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bakacağız ona. Yayında. Katılmak istiyorsanız krallığa gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu arada abone değilseniz abone de olursanız, like da atarsanız sevinirim. Kaç oldu? elli dokuz. Gece gece gitmesem mi aşağı? Çadırdan çok gözükmüyor. Gerçi dur bakayım. Yok lan aydınlık tamam. E beni. Neyse. Taşı kırınca direkt envantere geliyor. Sıkıntı yok. Şurayı da şöyle bir kapattık mı? Bak şimdi burası çok iyi oldu.
Tamam. Bu hizadan şimdi adayı taşla ben genişleteceğim sürekli. Ada en azından biraz daha geniş olacak. Daha rahat hareket edeceğiz. Bizim inek de aşağı uçma tehlikesiyle karşı karşıya kalmayacak. Gerçi hep köşede geziyor bu da. Yer yok diye mi köşede geziyor yoksa keyfinden mi orada geziyor onu bilmiyorum. Adayı eşit büyüteceğim. Merkezini bozmayalım. Gerçi ilk büyütürken biraz bozmuş olabilirim aşağıdan. Yamuk gibiydi sanki biraz ama. Yani bedrock şeyde duruyor gibiydi. Yok, bu ineğin sıkıntısı bu. İlla köşeye gidecek. Taşta yapacak bir şey de yok. Taş satılsaydı video dışı taş kasar satardım. Biraz para kasardık da. Taş da satılmıyor. Kesinlikle para biriktirip bir çimen almam lazım. Ha şöyle bir şey yapabilirim. A F K, gerçi A F K bırakırsam da bırakırsam serverdan atarlar muhtemelen. Ara ara belki girer şey yaparım diyeceğim. Karpuzları. Gerçi onlar da yavaş büyüyor ya. Lan bir şey söyleyeceğim. İki tane sudan sınırsız su yapılır mı? Ben niye sınırsız su yapmıyorum? Server olduğu için olmayabilir. Bir deneyeceğim ama şansım. Bir saniye. Birazdan deneyeceğim. Bak şuradaki de akmıyor bir saattir. Lav da aslında iki tane olsa lav da o da iyi olur. Daha hızlı akar o zaman. Çünkü bu bir şuraya akmazsan bu buradan böyle akacak falan. Dur bakayım lan bir şurada bir sınırsız suyu deneyeyim ben ya. Nerede deneyelim onu? Böyle bir alan yapmam lazım. Toprak da yok ki. Sınırsız su yapacak. Gerçi bak şuradaki toprağı çıkarabilirim. Burada toprak olmasının bir mantığı yok şu an. Burada toprak olmasa da olur. O toprağı da şimdilik şöyle koyalım. Bir blok oldu burası. Gene yetmedi ya. Başka nereden çıkarız? Lavın altındaki toprağı çıkarıp orayı da taş yapabilirim. Neyse dur şöyle yapayım. Şimdilik şuraya bir sınırsız suyu deneyelim bakalım oluyor mu? Ben zannetmiyorum olacağını. Bence olmaz. Bir oradaki suyu ver. Bir de şuradaki suyu ver bakayım. Olmadı. Oldu mu? Olmamış. Bak aldım gitti, oradan alamıyorum. Öbürünü nereye koyduydum? Burada. Ah lan. Olacak gibi de duruyor aslında ama olmadı. Olsa iyiydi ya. E şimdi bu su buradan oraya akmayacak değil mi? Şöyle altına şey koymam lazım. Blok koymam lazım. Neyse onu hallederiz. Burayı kapat. Onun altına taş koyayım. Ha gerçi gerek kalmadı. Aktı lan, tamam. Gene taş oluyor değil mi ikisi de?
Ee, olmadı burası. Altına blok koyacağız. Anan, ananı satayım. <laughs> Sıkıntı yok. Malzeme duruyor. Adaya lav akıyor şimdi. Lavın içinde başlamam diye umuyorum. Niye öyle oldu o? Buranın altını dolduracağız. Burayı ondan sonra açacağız. Gene yamuk oldu orası. Bir saniye. Şöyle yapsam. Şu ortanın da altına koysam bir blok. Bir de şuraya koysam. Benim envanterime ne geldi? Bu ne? Kasabaya dön. Bölgeler, görevler, depo, ticaret yap, market. Oğlum bu bende yoktu. Ölünce geldi bu. Görevlerde ne var? Görev yapıp bir şey kazanabiliyor muyuz lan? Çıraklık. Bu seviye için acemi seviye hedeflerini dokuz kez tamamla. Tarım sekiz kez tamamla. Kazıcı sekiz kez tamamla. dört toprak alabilir misin diyor. Kazıyım mı satın mı alacağız? Deneyelim. Bir saniye. Bence satın alacağızdır ya. dört toprak kassam ne işe yarayacak oğlum? Oldu mu görev? Bence olmadı. Yok. Kazıcı diyor ama. Neyse. Görevli bu niye yeni geldi yani? Bunu at atılabilen bir şey mi bu? Bak atılmıyor da. Bu ölmem gerekiyormuş demek ki bir kere. Ya da yeni mi eklendi diyeceğim de yeni eklenmemiştir. Şurası düzeldi mi hocam? Heh. Lav ağzımızın içine akmasın da. Ulan bir şey söyleyeyim mi? Bak şuradan olacak gibi lan bu sefer. Bir saniye. Deneyeceğim ya. Şuradan sanki lav bu sefer akıp gelecek gibi buraya. Ananın dur dur dur. Buraya kapa. Ak bakayım buraya. Aha bu sefer üçledim lan yanlışlıkla. Ama gene pek bir şey değişmedi gibi. Üçledik de gene hızlanmadı ki bu. Gene yavaş yavaş akıyor. Aslında lavı sabit yapıp suyu lava akıtsak o zaman daha hızlı olabilir diyeceğim. Gerçi su da hızlı akmıyor. Server'ın şeyi. Hızlı kasmayalım diye mi yapmışlar artık? Ne yaptılarsa. otuz altı tane taşımız oldu. Adayı ufak ufak genişleteceğiz artık. Oranın altı boş mu? Ananı satayım. Neyse sıkıntı yok. Bir bloğu tamamlarız. Ondan bir şey olmaz. Bu blokluk kısmı doldururuz. Bir sıra boşluk bırakmışım burada da. Şuradan hallederiz şöyle onu.
Tamam. Diğer taraflarda yoktu bu boşluk. Bir tek burada vardı. Diğer taraflarda sıkıntı olmaz. Bir tanesi daha büyümüş. Güzel, oradan da karpuz şey olacak. Tamam, buradaki karpuz buraya doğru büyür. Bu ya ona bağlanır ya buraya büyür. Bilmiyorum artık. Şimdi buranın bir iyi yanı bir kötü yanı var. Kötü yanı burada dört değil iki karpuz yetişecek muhtemelen sürekli. Ama iki tanesi bağlandığı için hızlı hızlı yetişir. Çünkü bu buraya kıvrılacak, o da oraya kıvrılacak mecburen. Bu ikisi ya buna kıvrılır ya da onlara bağlanır. Şeker kamışını da ek de. Bak bir tane çıktı. Nereye bağlandı? Bu bağlandı. Öbürü daha küçük değil mi? Aa, bu da bağlanmış ama. Neyse, karpuz fazla fazla çıkıyor. Çok vermiyor altmış dörde ama. Çimen sekiz bin miydi ya? Çimen çok fazla abi. Aşırı fazla karpuz lazım bana bir tane çimen almak için. iki bin dinarmış lan. Tamam, iki bin ise neyse halledilir. Halledilir, halledilir. En kötü yayında birileri oynuyordur. Onlardan alırız ya. Birisi bir şey verir herhalde, bir tane çimen verir. Bak burası hızlı büyüyecek bak. Şu da neredeyse şeye, olgunluğa erişecek. Bu karpuz farmının falan şeyi vardı. Bu gözleyici miydi neydi? Öyle bir blok var. Onun önüne koyuyorsunuz. Karpuz yetişince otomatik pistonu çalıştırıyordu. İttiriyordu. Karpuz kırılıyordu falan filan. Bayağı öyle sistemler var. Kaktüsler aynı şekilde böyle büyük bir tarla gibi yapıyordunuz. Aşağısı su. Çit koyuyordunuz. Çite değince şeyin yüksekliği kırılıyordu, otomatik düşüyordu falan. Ah lan, eski Skyblock anılarım aklıma geldi. Şurayı da bir tamamlayayım da şimdilik. Tamam, burayı artık daha fazla büyütmeye gerek yok ya. Zaten toprağımız da olmadığı için. Böyle dursun şimdilik. Dediğim gibi karpuzları falan şey yapacağız. Ben bunu azıcık belki video dışı oynarım. Birazcık daha karpuz kasarım. En azından bir iki bin dinarımız olursa. Bir tane çimen alırız. Buğday işine gireriz. Ananı avradını. Kemik tozum yok. Kemik tozlarını harcadık. Al işte ya. Nereden tutsan elinde kalıyor. Balkabağı falan eksem diyeceğim. Balkabağı satılıyor muydu? Balkabağı da satılıyor. altmış dört tane altmış dört dinar diyor. Oo, balkabağı da yani yetiştirebiliriz. Peki bir şey söyleyeceğim. Çimen işine girmesem direkt toprak satılıyor mu? Toprağın tanesine bin beş yüz diyor lan. beş yüz daha biriktirir çimen alırım bir tane daha iyi.
Evet, karpuzlarımız büyüyecek. Kaç tane var karpuz şu an? on dokuz tane. Su da yok ki başka. Yani topraklar aslında bir saniye lan. Bir saniye. Ben niye böyle enayi gibi şey yapıyorum ki? Bir saniye abi. üç mü orası? üç. Ben niye kendimi yoruyorum ki? Bak şimdi izle. Buraya hemen toprak yaptın. Tamam mı? Şöyle. Nerede benim çapam? Ver şunu. Çapayı da ver. Buradan sen bana bir iki tane daha tohum yap bakayım. Dur lan kazma. Ha, tamam. Çapa şurada. Bak şimdi ortayı kazarsam ya sağa büyür ya sola büyür. Bu yandakine büyümek zorunda. Bu köşeye bir tane daha ekersem o da ortaya büyümek zorunda. Öbürünü de uzağa dikerim. Buradan iki karpuzluk daha şey çıkardım. Bak şimdi izle. Burayı kazacağım. Tamam mı? Bu buradan büyüyünce bu buraya büyüyecek mecburen. Bu da buraya büyüyecek. Bir tane de ortaya atacağız. Ortada yok, ortaya olmaz. Ananı avradını, o boşa gitti. Üstüne zıplayınca da şey olmuyor. Lan toprağı ver. Ebenin ağzına tüküreyim, suyu mu? Tamam. Su köşedeymiş. Aklım çıktı lan suyu yok ettim diye. Ama bunun ortada olması lazım üçlü olması için. Aynen. Suyun ortada olması. Lan ben sınırsız su mu yaptım ya? Yok yok, bir tane var hala. Şimdi bunu ortaya değil, bunu da bu kenara koyacağız. Bir tane daha karpuz tohumu lazım. Bir karpuzu boş harcadık. Neyse bir şey olmaz. Bu tohum da burada duracak, tamam mı? Bak şimdi o oraya büyüyecek. Buradaki buraya büyüyecek. Buradaki de buraya büyüyecek. Burada üç karpuz yetiştirdik garanti. Burada da minimum iki tane yetişecek zaten her türlü. Sadece şu küçüklerin büyümesini bekliyoruz şu an. Bunlar dibinde taş var diye mi büyümüyor diyeceğim. Gerçi öyle bir şey olmaz. Bu tarafa büyür veya o tarafa büyür. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şu ikisini kırsam, şuraya da bir tane taş koysak bu buraya, bu da mecbur oraya büyür. Öyle mi yapsam acaba? Bak bu dışarıya doğru büyüdü mesela. Kafasına göre büyüyor. Neyse büyüsün de. Nereye büyürse büyüsün. Çok umursamıyorum onu şu an. Çok seri şey kasmak lazım buradan işte böyle. Karpuz. yirmi tane var şu an. Bu küçükler de büyüdükçe hızlı hızlı yenileriyle daha fazla tohum, daha fazla şey falan, tamam bu iş çözülür. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.